Mustafa Kemal Atatürk tarafından dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan C H P, Edirne'de yüzüncü kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Edirne C H P İl Başkanlığı partinin kuruluş yıl dönümü nedeniyle Atatürk Anıtı'nda tören düzenledi. C H P İl Başkanı Samet Kahraman anıta çelenk sundu. Edirne Belediye Bandosu eşliğinde saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Kahraman günün anlam ve önemini belirten konuşmasını gerçekleştirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi asırlık bir yolculuğa Cumhuriyet ile yolculuk etmiş ve dünyada yüz yaşına erişmiş sayı, sayılı siyasi partilerden biri olma şerefine sahiptir. Ve bugün Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında toplanan değerli partililer, Çınarımızın köklenip güçlendiği yüzüncü yılında aynı yolda yürümekten gurur duyduğumuz önderimiz, liderimiz, ilk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetçileri olarak yüzüncü yıla şahitlik edenler olmanın haklı gururunu hep birlikte yaşıyoruz.